İddianın yeni kralı İddaa Denizi'nden yeniden merhaba. 15 Mart 2020 Pazar günkü tahminlerime geçmeden önce bir konuda düşüncelerimi paylaşmak istiyorum. Malumunuz dünyada olduğu gibi Türkiye'de de koronavirüsle alakalı zor bir dönemden geçmekteyiz. Bu öyle bir sıkıntı ki kimin hasta olduğunu, kimin hasta olmadığını bilemiyoruz. 14 günlük bir süreden bahsediyorlar. Yani bu virüsün vücuda girdikten sonra 14 gün sonra etkisini gösterdiğini söylüyorlar. Hepimiz sokaklardayız, toplu taşıma araçlarındayız, insan içindeyiz, sürekli etkileşim halindeyiz. Bu nedenle kimin hasta olduğunu, kimden korunacağını bilmiyoruz. Ancak kişisel temizliğimize, hijyenimize dikkat edersek, kendimizi korumaya çalışırsak belki bu illeti hep beraber yenip temize çıkabiliriz. Allah hepimize yardım etsin bu konuda. Bu süreçte mümkün olduğu kadar dışarı çıkmamaya, insanlarla ikili ilişkilere girmemeye <clears throat> dikkat edelim. Mecbur değilsek sokağa çıkmayalım. Alışveriş merkezlerine, insanların toplu bir arada bulunduğu yerlere gitmeyelim. Umarım kısa sürede bu virüsün aşısı mıdır, ilacı mıdır, nedir bulunur da hepimiz rahatlarız. Ama ben şöyle düşünüyorum ki inşallah ve umarım bu bazı insanların para kazanmak için yapmış olduğu bir olay değildir. Eğer öyle bir şeyse bugün korona olur, yarın SARS olur, başka bir şey olur, yeniden yapacaklardır. Allah hepimize bu konuda yardım etsin. Ve bu koronavirüs tedbirlerinden dolayı biliyorsunuz Avrupa'nın en büyük ligleri iptal edildi, askıya alındı. Geçici ve ikinci bir emre kadar. Ülkemizde herhangi bir şu anda olağanüstü bir durum olmadığından dolayı iptal edilmedi ancak koronavirüs tedbirleri kapsamında maçlar seyircisiz oynanıyor biliyorsunuz. Şu anda güncel olarak Türkiye'de 6 hasta, 5'ti, 6 oldu. Umre'den gelen bir hastanın da testinin pozitif çıktı. Bu nedenle vakanın 6 olduğunu ancak çok şükür ki şu ana kadar ölümle sonuçlanan bir vaka olmadığını takip ediyoruz. Umarım daha fazla hastamız olmayacaktır. Gelelim bugünkü tahminlerimize. Bugün çok önemli iki karşılaşma var ülkemiz açısından, şampiyonluk açısından. Bunlardan biri Trabzonspor ve Başakşehir.
Bu maçın şöyle bir özelliği var. Şu anda Türkiye liglerinde birinci ve ikinci sırayı paylaşan iki takım aynı puandalar. Trabzonspor averajla önde ve bu iki takım hafta içinde maçlar yaptılar. Trabzonspor Malatya ile deprem nedeniyle erteleme maçında oynadı ve rahat bir galibiyet aldı. Başakşehir ise ülkemizi gururlandırdı biliyorsunuz. Perşembe günü ülkemize kazandırmış olduğu puanlar nedeniyle kendisine teşekkürlerimizi sunuyoruz. Bu nedenle 2 yıl sonra Şampiyonlar Ligi'ne doğrudan gitme, yani ülkemizdeki şampiyon olacak takımın Şampiyonlar Ligi'ne direkt doğrudan gruplara gitme hakkını kazanmış oldu sayelerinde. Tekrardan kendilerine teşekkür ediyoruz. Zor bir mücadeleydi. Ben de maça gitmiştim. Son dakikalarda penaltıdan atılan golle maçı Vişka'nın golüyle 1-0 kazandık. Bugünkü maça gelecek olursak Trabzonspor uzun zamandır kovalamış olduğu şampiyonluğa çok yakın durumda. Çok da iyi gidiyorlar. Başakşehir de çok iyi gidiyor. Trabzonspor'da Guilherme'nin cezalı olduğu, bu nedenle oynamayacağı. Başakşehir'de de Epureanu'nun cezalı olduğu, bu nedenle oynamayacağını söylemek istiyorum. Bu maçta Trabzonspor'un kazanmak isteyeceğini, çünkü Trabzonspor akşam da derbi var biliyorsunuz. Derbide Beşiktaş'ın kazanma olasılığı düşünüldüğünde aradaki Galatasaray arasındaki puan farkını 6'ya çıkarmak isteyecektir. Bu nedenle başta ben Trabzonspor'un kazanacağını ancak Başakşehir'in de kolay kolay teslim olmayacağını, Başakşehir'in de çünkü şampiyonluk iddiası devam ediyor. Şampiyonlar Ligi iddiası devam ettiği için aynı şekilde karşılık vereceğini, ben başta Trabzonspor'un kazanacağını söyleyerek yine de karşılıklı goller olacağını, Trabzonspor'un kazanacağını fakat Başakşehir'in de en az bir gol atarak karşılık vereceğini düşünerekten karşılıklı gol var seçeneği 1.45 orandan doğru bir seçenek olacağını düşünüyorum. Yine söylüyorum, Trabzonspor'un bu maçı kazanacağını ama Başakşehir'in de gol atma olasılığını düşündüğümüzden karşılıklı gol var. 1.45'ten karşılıklı gol var tercihinin uygun olacağını düşünüyorum. Gelelim ülkemiz adına çok önemli bir karşılaşma. Galatasaray ve Beşiktaş. Galatasaray şu anda Trabzonspor ve Başakşehir'in 3 puan gerisinde 49 puanla 3. sırada yer alıyor. Beşiktaş ise kötü bir sezon, inişli çıkışlı sezonla birlikte 6. sırada 43 puanla. Avrupa'ya gitme isteği doğrultusunda bu maçı kazanmak isteyeceğini, en azından gelecek haftalarda Sivasspor'un ve Alanyaspor'un performansına göre yukarı çıkma ihtimali göz önünde kaybetmemek isteyeceğini düşünüyorum. Yalnız şöyle bir şey var. Galatasaray ve Beşiktaş her ne kadar da kazanmak için oynayacaklarsa da ligin son haftaları olduğundan dolayı herhangi bir mağlubiyette geriye düşecekleri düşünüldüğünde kontrollü de oynayacaklarını düşünüyorum. Bu nedenle ben bu maçın çok fazla gollü geçmeyeceğini, yani 2-3 gol aralığında olacağını düşünüyorum. Galatasaray'ın 1-0 kazanabilir. Maç 1-1 bitebilir. 2-0'ya 2 bitebilir ama ben bu maçta 4 gol olmayacağını, bu nedenle bu maçın 1.35'ten 3.5 alt biteceğini düşünüyorum arkadaşlar. 3.5 alt seçeneği 1.35'ten uygun bir tercih gibi görünüyor. Evet, iki maç için yorumlarım bu kadar. Yeniden görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve temiz kalın arkadaşlar.